Evet. Hanım kardeşlerim nasılsınız? Hacı babalarım nasılsınız? Evet. Yiğidolar nasılsınız? Selamünaleyküm. Allah bizimle. Tarih bizimle. Yarınlar sizinle olacak. Allah'ın yardımı, mağfireti, rahmeti üzerinize olsun. Hepinizi en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Değerli hemşehrilerim, bugün bir kere daha sizinle beraber olmaktan büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Evet, yine beraberiz. Yine çağırdık, yine koştunuz geldiniz. Yine bu meydanları doldurdunuz. Yine sizinle beraberiz dediniz. Evet, ayaklarınıza araçlar göndermedik. Size bir şeyler dağıtmadık. Devletin kaynaklarını kullanmadık. Özbelsan'ın imkanlarını kullanmadık. Belediye imkanlarını kullanmadık. Evet, kendi işimiz için devletin mumunu yakmadık. Kendi mumumuzu yakarak geldik. Kendi imkanımızı kullanarak geldik. Siz de, hepiniz de çocuklarınızın nafakasından keserek buraya geldiniz. Niye geldiniz? Neden geldiniz? Ve satılmayan, satın alınmayan siyasi çizgini senin işte bu temiz duruşuna veriyoruz. Evet, şimdi ben de size elinden tuttum, tertemiz bir arkadaşımı getirdim. Doğan Ürgüp'ü, tertemiz bir arkadaşımızı.
Evet, 1970'li yıllarda burada Sivas'ta gençlik temsilciliği yapmış, liderliği yapmış ve darbelerin bizimle beraber çilesini yaşamış olan mazlum ve mahzun Anadolu çocuğunun bütün özelliklerini üzerinde taşıyan, baktığınız zaman dışından içini görebildiğiniz, dışının görünüşü içinin aynası olan Doğan Ürgüp'le geldim sizin yanınıza. Ve şimdi onun temiz elini de size uzatarak diyorum ki gelin şimdi ödül sırası sandıkta, sandıktan ödül çıkaralım, sandıktan. Değerli kardeşlerim, ama yeşili katlederek değil, ağaç katliamı yaparak değil, nerede bu dünyadaki, Türkiye'deki çevreciler, Türkiye'deki çevreciler, Türkiye'de bir tek dal kesilince ayağa kalkan televizyonlar ve çevre gönüllüleri niye gelip de görmediniz? Binlerce şurada ağacımız kesildi. Nereye gitti bu ağaçlar? Ve tarihi kent meydanı yapmışlar. Evet, yazın güneşte koymuşlar sizi, kışın ayazda koymuşlar. Ayazda bırakmışlar sizi. Tarihimizi yaşayabilmemiz için illa ayazda kalmamız gerekmiyordu. Ve şimdi oraya Türk mimarisiyle hiç ilgisi olmayan, Türk meydanlarıyla hiç ilgisi olmayan bir ışıklandırma sistemi koymuş. Şimdi de diyor ki yanlış yaptım, bunu değiştireceğim. İyi, sen yap, sen değiştir, bedelini Sivas ödesin. Seni ne zamana kadar yetiştirmekle uğraşacağız daha? 4 yılda yetişmemişsin. Ne zaman yetişeceksin? Şimdi baktım broşürüne. Yeni broşür gelmiş. Eski broşürlerine baktım. İzlediniz mi geçmişteki vaatlerini? Sivas Belediyesi'nin 2004'teki vaatlerini okudunuz mu? Ne var orada? Hangisi gerçekleşmiş? Sen önce o vaatlerin hangisini gerçekleştirdiğini bana söyle. Yolları açan başkan, suları gürül gürül akıtan başkan, ama kepenek suyunu da kaybeden başkan.
Şimdi ne demiş? Biz meydanları açtık diyor. Meydanı açmamışsın. Tarihi katletmişsin. Şimdi onu düzeltmek de kolay değil. Ama yapılır. Her yıkılan da yapılır. Şimdi ne yapmış? Bakın değerli kardeşlerim, diyorlar ki bir tek ellerinde koz var. Biz hükümetiz, yaparız. Hükümet olmazsanız yapamazsınız. Evet, nasıl yaparsın? Diyor ki orada tarihi bir sebze hali var. Şeffaf Süreç Büyük Aile Projesi yerel yönetim için. Genel yönetim için Güvenlik, Özgürlük, Refah Projesi. Şimdi o büyük aile projemizin içinde bu yardımlarla ilgili konuyu en iyi şekilde ele almış olan parti biziz. Biz başka bir formül getirmişiz. Ne diyoruz biliyor musunuz? Biz bir defa Türkiye orada başka bir sistem kuruyoruz biz. Her mahallenin 7 kişilik komitesi esnaf kefaletten, sanayiden, sanayi odasından, sivil toplum örgütlerinden muhtarlarına. Onun 7 kişilik komitenin başında muhtar oturuyor orada. Ücretini alarak oturacak. Tespitler yapılacak. Gerçek ihtiyaç sahibinin mezhebi meşrebi sorulmayacak. Hangi cemaat, hangi tarikat denmeyecek. Hangi parti denmeyecek. Ona hesap numarası verilecek. O hesap numarasından aynen bankamatik gibi bir kart verilecek. Ve o vatandaşımız orada toplanan hesap fakir fukara fonu dediğimiz kaymakamların fonuyla mukayese yaptığımız zaman biz yaptık hesabımızı. Bir şehirde en fazla 4 trilyon toplanıyor. Bizim dediğimiz hesapta asgari 30 trilyon toplanıyor. Bu olduktan sonra biz gerçek anlamda ihtiyaç sahibi ise onun şimdi bakın onları götürmüşsün. Gelip gelip toplu açılışlar yapıyorlar. Toplu açılışlar.
Bu bölünmüş yolları filan onu ayrı konuşabiliriz. Bir tek onu yapıyorlar. O da biliyor musunuz Ulaştırma Bakanlığı'nın ülkenin bütçesine kattıklarına baktığınız zaman ulaştırma, devletin ulaştırma alanında yaptığı yatırımın birkaç katı. Zaten o getiriyor gelirini. Yapacaksın ama toplu açılış yapıyorlar. Burada da yaptılar ya. Ne zaman yaptılar? Seçim girdi. Ya Allah'tan korkar insan.